Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, iktidara seslendi. Enginyurt, artık yönetemediklerini, her açıdan ülkenin kötü durumda olduğunu ve mazlumun ahının şahı indireceğini söyledi.
Kuru ekmek buluyorsanız şükredin diyenler. Millete hoşaf suyu tavsiyesinde bulunanlar. İki domates yerine bir domates alın diyenler. Herkesin iki üç arabası var diyerek milletle dalga geçenler. Porsiyonu küçültün diye alay edenler. Artık yönetemiyorsunuz, artık beceremiyorsunuz. Her geçen gün daha da fakirleşiyoruz. Halk ekmeğin kapısında kuyruklarda bekleyen ve ağlayan o amcanın ahı sizi elbet yolun sonuna getirdi. Mazlumun ahı indirir şahı. Unutmayın bu sözü. Tekrar söylüyorum. Mazlumun ahı indirir şahı.